Karşılığı cennet olan kuyu. Hicretin ilk günleriydi. Peygamberimiz Allah'ın selamı üzerine olsun bir şeyi fark etmişti. Müslümanlar içme suyu gibi temel ihtiyaçlarında bile Yahudilere bağımlıydılar. Onlar kuyuları istedikleri zaman açıyor, istedikleri paraya satıyorlardı. Peygamberimiz bir gün mescitte şöyle dedi: Kim cennet karşılığında Rume isimli Yahudinin su kuyusunu satın alır? Peygamberimizin damadı olan Hazreti Osman, Allah ondan razı olsun, bir tüccardı. Çok zeki ve ticareti iyi bilen birisiydi. Kazancın olduğu yerde gerekli adımı atardı. Bu manevi kazancı kimseye kaptırmamak için koşa koşa o kuyuya gitti. Kuyunun sahibi olan Yahudi Rume'yi buldu. Hemen pazarlığa başladılar. Bu kuyuyu bana satar mısın? Evet, satarım. Kaça satarsın? Elli bin dirheme. Dirhem o dönemde kullanılan gümüş paraydı. Yahudinin kuyu için istediği bu miktar çok büyük ve hiç de kuyunun karşılığı olan bir ücret değildi.
Gerçi yüz bin dirhem istese de Hazreti Osman verecekti. Pazarlık yapmayı tercih etti. Hazreti Osman kuyu sahibine dedi ki, kuyunun tamamını bana satma, haftanın belli günlerinde bana kirala. Bir gün sen kullan, bir gün ben kullanayım. Yahudi bu teklifi kabul etti. Hem kuyuyu elden çıkarmayacak, hem para alacak, hem de kiralanmasından para kazanmaya devam edecekti. Bunun üzerine kuyunun kiralanması için pazarlığa giriştiler. Pazarlık sonucu on iki bin dirheme anlaştılar. Hazreti Osman bu şekilde kuyuyu kiralayınca hemen mescide koştu ve Müslümanlara dedi ki, ey Müslümanlar, ben Rume'nin kuyusunu aldım ama şu şekilde oldu. Bir gün kullanma sırası bizde olacak, diğer gün Yahudi'de. Kullanma sırası bizde olduğu gün gidin ve iki günlük suyunuzu alın. Sakın ertesi gün gidip parayla satın almayın. Bunun üzerine denilen yapıldı. Su sırası Müslümanlarda olduğu gün gidip sularını aldılar. Ertesi gün Yahudi su satmak için bekleyip durdu. O günlerde kuyuyu kiralayan Hazreti Osman bile sıradan birisi gibi gider su kuyruğuna girer ve sıranın kendisine gelmesini beklerdi. Birkaç gün sonra Yahudi kendisi gelip kuyunun diğer günkü kullanım hakkını satmak istediğini söyledi. Hazreti Osman olur alırım dedi. Pazarlık ederek diğer yarısını da sekiz bin dirheme aldı. Yahudinin elli bin dirheme satmak istediği kuyuyu yirmi bin dirheme almış oldu. Bu ticareti Peygamberimiz Allah'ın selamı üzerine olsun duyunca çok memnun oldu. Hazreti Osman için hayır dualarda bulundu.